Merhaba arkadaşlar, Age of Empires Mobile'ın yeni bir bölümünden sizlere merhabalar. Bu bölümde sizlerle beraber göç biletlerimi satın alacağım. 20 tane göç bedeline ihtiyacım varmış benim bir göç edebilmem için. Elimizde de 3 tane oyunun verdiği ücretsiz göç bileti var. Göç biletleri oyuna entegre edildi. Fiyatları da belirli oldu. Burada da gördüğünüz gibi göç edebileceğimiz sunucuları bu şekilde sunmuşlar. İşte herkesin krallarının belirttiği notlar da burada. Şimdi sizlerle beraber gidelim. Önce ben 21'e bakayım hocam. Biz 21'e gideceğiz. 21'dir, 27'dir, 20'dir. Bunlara bir göz atalım hocam. Bizim sunucular bunlar yani. Şimdi bazılarına böyle çok 21. Evet, bu bizim 21. 27'miz nerede bizim hocam? 27'miz burada, İmparatorluk hoş geldin diyor. Daha düzenlenecek bunlar tabii ki. Şimdi göç biletini almak için hocam biz normalde diyorduk ki diğer oyunlarda sikke, İmparatorluk sikkesi gibi bölümlere göç biletleri entegre ediliyor. Oradaki puanları da alabiliyorsunuz sikkelerle ama burada Age of Empires Mobile yine şaşırtmayarak ve de çizgisini bozmayarak mağaza bölümüne sadece eklemiş. Sadece buradan satın alabilirsiniz. Hocam böyle yana doğru geçtiğimiz zaman neredeydi paket? Bir dakika. Evet, böyle beta'ya eklendiği için, beta'nın göçü başladığı için artık beta'ya eklendi. İmparatorluklarda şu anda görülmüyor bu paket. İmparatorluklarda da büyük ihtimal ne zaman görülür? Burada 3'ünde başlamıştı. Tam bir hafta sonrasında o hazırlık, işte krallıkların kendi tanıtım bölümünden tam bir hafta sonrasında göç başladı. Anlaşmalı göç bölümü. Serbest göç daha sonrasında gelecek. Tam o güne göre getirdiler. Büyük ihtimalle imparatorlukta da bizde de başladığı için bugün artık bir hafta sonrasında bizde de bu paketler gelecek. Şimdi öncelikle 5000 imparatorluk parasına 2 tane göç alabiliyorsunuz. Bunu aldıktan sonra bu gitti. Bir daha yenilenir mi yenilenmez mi zannetmiyorum yenileneceğini. 2 tanesini oradan verdi. 224 TL'ye göç bileti alabiliyoruz hocam. Ortalama bir oyuncu hemen hemen, yanlış değilsem, sizler kaç bilette göç ediyorsunuz? Gücünüz ve biletiniz olarak yazarsanız burada hepimiz aydınlanmış oluruz. Yani atıyorum şey yazabilirsiniz. İşte 22. sunucu, işte 50M güç, işte 35 tane istiyor. Mesela ben bizim Kerim abinkine baktım, 84M 154. sunucuda onda 50 tane göç istiyor. Şimdi burada ufak bir matematik yaparsak, matematiği bizim yapmamıza da gerek yok. Hesap makinesiyle hızlı şekilde ayarlayabiliriz. Abi bana biraz tuzlu geldi. Yani sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Evet, göç edeceğim ben. Artık göç edeceğim. Şimdi bir tane göç bileti var. Eğer 300 TL'ye çıkıp bu paket 300 TL'ye çıktıktan sonra işte ikili veriyorsa ya da ne bileyim arttırımı düşük yapıp göç biletini arttırıyorsa eyvallah, ama bunu getirip 500 yapıp göç biletinde işte 2'ye çıkartıyorsa büyük bir zarar. Eğer öyle hesaplarsak 225, ben 20 göçle gideceğim. 5000 imparatorluk parasına 2 tane daha aldım. 5 tane oldu. 15 tane ihtiyacım var. 225 çarpı 15 dersek benim bile göçüm 3375 TL. Şimdi mesela Kerim abi 154'te adam işte balina, kraken dediğimiz yani her şeyinin full olduğu neredeyse. İşte bir Arthur yok. Her şey full artı full. Bu adam mesela 50 tane göç istiyor. Hadi 5 tanesini buradan aldı. 45, 45 çarpı 225 dersek hocam, eğer paketler böyle giderse bu adam 10.125 TL'ye göç edebiliyor. Zaten kendi sunucunuza göre gücünüz, kudretiniz, yani o kudret ortalamasına göre artıyor göç bileti olarak. Bende de o şekilde veriyor. Mesela şu anda buradaki hesap işte 339K. Mesela bunda kaç kudret istiyormuş? Bir tane istiyor hocam. Yani mesela bu gidebiliyor ama 50 tane göç, 60 tane göç isteyen de var. Şimdi bizim sunucularımıza gidip baktığımız zaman benden 20 tane istiyor. Hani aydınlanmamız açısından sizlerden de kaç tane istiyor ve gücünüz veya sonucunuz neyse ona göre bir hesap kitap çıkartabiliriz. Bugün canlı yayın da yaparız hocam. Bunun üzerinde de konuşuruz. Yani siz de ne düşünüyorsunuz? Pahalı mı? Yani bana biraz tuzlu geldi. Dediğim gibi yani pahalı biraz. Ama işte yapacak bir şey yok. Rock'ta bir tanesi 5 dolardı ama Rock'ta bu kadar göç istemiyor diye biliyorum. Eğer Rock oyuncular da daha iyi biliyorsa tabii bu fiyatlandırmayı. Burası mı pahalı, orası mı pahalı ben çözemedim şu anda. Ama sanki yine Age of Empires Mobile bir tık pahalı gelecek gibi. Şimdi sizlere arkadaşlar bu göç biletleri için Viora Game'den bir indirim kodu, bir kampanya yaptık. Şimdi sizlerle beraber kampanyayı sizlere anlatacağım. Açıklama bölümünde de hem Viora Game'in linki hem de size 10 pakete kadar %5 indirim kodu açıklama bölümünde mevcut arkadaşlar. Niye kekelediysem. Evet, burada bilmeyenler için hemen hızlı şekilde göstereyim arkadaşlar. Viora Game linki açıklama bölümümüzde mevcut. Age of Empires Mobile bölümüne tıklıyoruz. Age of Empires Mobile doğru parası. Daha sonrasında burada görmüş olduğunuz paketler var. Zaten indirim de yapıldı ekstrasında. Buradan da kontrol edebilirsiniz. Sepete ekle bölümüne geldiğim zaman oyuncu ID'nizi zaten kopyalayıp yapıştırırsınız. Burada imparatorluk veya krallığınızı seçtikten sonra sepete ekleye tıklıyorsunuz. Sepete git dedikten sonra burada kupon ekle bölümüne şurada verdiğim Viora'ya göç bölümü eklerseniz burada indiriminiz başarılı bir şekilde eklenmiş olur. Sadece şunu ekleyeyim. 10 ve 12'si arasında Telegram grubumuza da koyduğumuz açıklama kısmına Telegram'ımız da var. Oraya koyduğumuz 2 günlük bir indirimdir bu. Betalara geldiği için şu anda bu paketler betalar için 2 günlük bir indirim oluşturuldu. Daha sonrasında imparatorluklar için de bu indirim gelecek. Hani imparatorlukta başka paket de almak istiyorsanız kodu kullanabilirsiniz. Onu da ben söylemiyorum hocam. Yani istiyorsanız onu da kullanın. Sonra diğer indirim gelince onu da şey yaparsınız.
Şimdilik tekrardan oyunumuza geçelim. Evet, şimdi göç 3 aşamadan oluşuyor. Bize paket ne zaman gelecek size söyleyeyim. 6 gün 21 saat 22 dakika 4 saniye sonra ilk aşama bittikten sonra, yani sunucular kendi tanıtımlarını yaptıktan sonra şuradaki imparatorluk listesinde ikinci aşamada göçler başlayacak. Yani imparatorlukların göçü 2 gün. Beta'ya da o yüzden verilen indirim 2 gün. Çünkü 2 gün içerisinde şu göçü yapabilirsiniz. Göç başvurusunu, yani kralların izniyle. 17'si ve 19'u arasında da imparatorluklar bu göçü yapacak. Üçüncü aşamaya geldiğimiz zaman da, yani 19 ile 21 arasında da serbest göç. Yani kafanıza göre eğer orada bir boş yer varsa göç edebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan fiyatlandırmaya gelirsek. Çok kişinin göç olayı bitmiş olabilir. Çok kişinin artık göçten vazgeçmiş olabilir. Yani bu göç bazı insanlara oyuna geri getirdi de bazı insanları geri mi götürecek bilmiyorum. Hani belki ben mi fiyatlandırma konusunda şey yapıyorum ama ben Lords Mobile oynadığımda da göç konusunda bu kadar sıkıntı çektiğimi hiç hatırlamıyorum. Göçe para verdiğimi de hatırlamıyorum o dönem. Yani sikkeyle falan alıyorduk. Burada da bir etkinlik var hocam. Dümenden buna da bakarız bir ara neymiş ne değilmiş. Ama şu anda göç konumuz. Göç gelsin gelsin dedik de hocam biraz tuzlu geldi. Tabii hani benim yine 20, ben 15 tane alacağım. 5000 imparatorluk parasını alırım. 15 tane alacağım. İşte 3000 küsürlü bir paraya ben göç edebileceğim. Bu da demektir ki sürekli bir göç yapamayacağız. Biz Lords Mobile'da hocam bir yere işte Türk İttifakı varsa oraya bazı göç şeylerinde gidiyorduk yardım etmeye. Yani onlar bize geliyordu, biz onlara gidiyorduk. Yardımlaşabiliyorduk. Burada öyle bir şey yok hocam. 10 kişinin yardıma gitmesi demek ortalama bir oyuncunun 30 bin lira para demek. O yüzden çok fazla göç konusu olmayacak. O yüzden şimdi sizlerle de aklınıza bir şüphe varsa herhangi bir göç yeri konusunda tam böyle okey diyeceğiniz yere göç etmeniz sizler için daha faydalı olacaktır. Yoksa sürekli göç, sürekli maliyet, yüksek de maliyet, ucuz da değil hocam. Hadi bizim 20 de çoğu insanın 40-50 belki. Belki daha yüksekleri de vardır. Maksimum 50 olduğunu düşünüyorum da. Buna göre ilerler. Tekrardan gelişmelerden sizlere haberdar edeceğim. Şu paketleri de bir beta'daki olayda da bir çekeceğiz. Bakalım nereye kadar artıyor. Ya da işte 250-250 artıp yani bir tanesinin maliyeti 250 lira mı? Yoksa aldıkça fiyat biraz daha yavaş, yani küçük artıp göç bileti artıyor mu? Öncelikle bunu bilmemiz lazım. Onların satın alımlarının yapılması lazım. Ondan sonrasında diğer akşam da canlı yayın olursa inşallah nasipse bir sıkıntı olmazsa onu sizlerle beraber konuşalım edelim. Biraz bilmiyorum, kritik bir durum geldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.